Ki. Bakacağım, ne bu? Gerçi videolarımda çoğu zaman zor oluyorum ama ne olacak? Ne olacak? No, a- Evet, videoda yanlışlıkla bütün oyunu havaya uçurmuşum. Samet Karataş sinirlenirse hiç iyi şeyler olmaz. O yüzden derhal bu videoya like at ve kanalıma abone ol. Neyse, gelin videoya bakalım. Bakalım sinirlenince ne oluyormuş. Evet, eski halimi görebilmeniz için kameramı ortaya çektim. Bakalım ben sinirlenince ne oluyormuş. Biliyorum ben de bıktım hem de fazlasıyla. Ama Yani arkadaşlar.
Yaparsın. Ya bunu biliyorum.
Yani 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 ya.
Çok kötü, çok kötü bu.
Yeter! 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 Bu oyun gerçekten çok gerçekten çok sinir bozucu bir oyundu ya. Gerçekten şu sahne benim yani videoda en çok sinirlendiğim an olabilir abi. Ya! Gerçekten burada aşırı sinirlendim. Topu yukarıya kadar çıkarttım ve oradan ittiremedim ya. Durmadan sağa sola kayıyordu. Ah, hayatımdaki en çok sinirlendiğim video oydu ve hala o. Hiçbir şey onun önüne geçemez. Samet Karataş.